Herkese selam. Ben Ferhat Varol. Yepyeni bir sınava hazırlık videosuyla daha karşınızdayım. Gençler, bugün dokuzuncu sınıf coğrafya sınavı ile ilgili e, çalışmalarımıza, videolarımıza devam ediyor olacağız. Daha önce, bundan önce paylaştığım iki tane video vardı. Bunlardan biri doğa ve insan etkileşimi, coğrafyanın konusu ve bölümleri de vardı bu videonun içinde. Diğeri de dünyanın şekli ve sonuçları ile ilgili bir videoydu. Bu iki videoda yukarıdaki bağlantıdan sizlerle paylaşıyorum tekrardan. Buradan izleyebilirsiniz. Bu üçüncü videomuz olacak sınava hazırlıkla ilgili. Ee, burada da dünyanın günlük hareketi, yani kendi ekseni etrafındaki dönüşüyle ilgili konuşacağız. Hazırsanız başlayacağız. Ee, hepiniz kağıdınızı, kaleminizi elinize alın. Benle beraber not alın çünkü o şekilde çalışmak çok daha faydalı olacaktır. Kağıdı kalemi elinize aldıktan, abone olduktan, beğen tuşuna bastıktan sonra da hemen isterseniz çalışmalarımıza başlayalım. Evet, dünyanın eksen diğer bir adıyla günlük hareketi diyoruz. Şimdi niye günlük hareket diyoruz? Bunu birazcık konuşalım. Şimdi arkadaşlar dünya, bakın bu şekilde de iyi bakın. Batıdan doğuya doğru dönüyor. Şuradaki ok işareti de onu gösteriyor. Batıdan doğuya doğru ekseni etrafında, şu çizgiye de yer ekseni diyoruz. Şöyle bakın şuradaki, bunu aynı zamanda eksen eğikliği olarak da göreceğiz daha sonra. Ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönüyor ve bu ne kadar sürüyor? yirmi dört saatte tamamlıyor bu üç yüz altmış derecelik dönüşünü. Biz buna bir gün diyoruz. Bir gün kavramı buradan ortaya çıkıyor. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Size de bir ipucu aynı zamanda. Şimdi günlük hareketin sonuçlarını konuşacağız. Bunları bilmeniz gerekiyor. Sınavlarda karşınıza çıkabilir bununla ilişkili sorular. Nedir bu? Şimdi bir gün içinde gerçekleşen olayları arkadaşlar dünyanın günlük hareketi olarak düşüneceksiniz. Bir gün içerisinde. Örnek veriyorum. Ee, gün içerisinde sıcaklık değişimi. Sıcaklığın değişimi gün içinde diye ifade ediliyorsa bu günlük harekettir. Ama mevsimlerin oluşması. Mevsimlerin oluşması günlük hareket olabilir mi? Olamaz. Çünkü mevsimler yıl içerisinde oluşuyor. Bu e, ayrıntıya dikkat edin diyeyim ve hemen e, günlük hareketle ilgili sonuçlara şöyle hızlıca bir bakalım. Şimdi dünya kendi ekseni çevresindeki hareketinde az önce de söylediğim gibi nasıl, ne yönde yapıyordu? Batıdan doğuya doğru yapıyordu. Bunu e, zaten konuştuk. Peki dünyanın eksen hareketi sonucunda aşağıdaki durumlar ortaya çıkar. Bunlar neler? Bir, gece ve gündüz birbirini izler veya ardalanır. Bakın dünya kendi ekseni etrafında dönmüyor olsaydı gece ve gündüz kavramı gene oluşacaktı ama dünyanın bir yarısı hep aydınlığı, diğer yarısı hep karanlığı yaşayacaktı.
İzlemesi ve ardalanması dünyanın günlük, günlük hareketiyle ilgili. Peki dünyanın küresel şeklinin sonuçlarını hatırlayın. Dünyanın küresel şeklinin sonuçlarında da geceyle gündüzle ilgili bir durum vardı. O da neydi? Dünyanın bir yarısı aydınlık, bir yarısı karanlık oluyordu. Böyle bir ifade karşınıza çıkarsa bu dünyanın şekli olacak arkadaşlar. Günlük sıcaklık farkları meydana geliyor. Bu da ne demek? Şimdi şöyle bir şekil göstereceğim size. Ee, şimdi güneş buradan doğdu. Sonra yükseldi, en tepe noktaya çıktı. Sonra da batacak. Şurayı doğdu, şurayı da battığı yer olarak düşünün. Bu hep böyledir bu arada. Sıcaklık farkı da nasıl meydana geliyor? Şimdi ilk başta ısıtmaya başlıyor, evet, ama maksimum ısıyı almıyoruz değil mi biz? Gün içerisindeki sıcaklığın en yüksek olduğu an ne zamandır? Saat kaçtır? Çoğunluğunuzun verdiği cevap şu oluyor, on ikidir ama yanlış. Sıcaklığın en sıcak olduğu an gün içerisinde saat on iki değil arkadaşlar. on ikiden daha sonra saat on dört civarı. Neden? Çünkü ısınma güneşin doğuşuyla başlıyor. Şurada endik açıyla geliyor ama benim sıcaklığı maksimum seviyede hissetmem daha sonra oluyor. Şu örneği verebilirim size örneğin. Mesela çok soğuk bir ortamda bir ısı kaynağı, atıyorum işte bir kalorifer peteği açtınız. İstediğiniz derecede açın, istediğiniz yükseklikte açın, ısınması için bir zaman gerekecektir. Yani bir sıcaklık birikimi söz konusu burada. O nedenle en sıcak saati on iki olarak artık söylemeyeceğiz. Peki en soğuk zaman ne zaman? Ee, şöyle, güneş battığı andan itibaren yer soğumaya başlıyor. Ne zamana kadar? Doğduğu ana kadar. Güneş doğmadan az önceki zamanda günün en soğuk saati. Bunun için bir saat veremiyorum. Niye? Güneş yedide doğuyorsa sıfır altı elli en soğuk saat oluyor. Güneş yedi otuzda doğuyorsa sıfır yedi yirmi en soğuk saat oluyor. Saat olarak değil, az önce söylediğim güneş doğmadan anı az önceki vakittir diye ifade edebilirsiniz. Şimdi kayaçların burada ne işi var diyebilirsiniz. Günlük harekette kayaçların ne ilgisi var? Kayaçlarda taş aslında. Kayaçlarda arkadaşlar fiziksel çözülme oluyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Mesela bakın şu şişeyi ben soğuttuğum an, çok soğuttum, içine de su koydum falan, böyle buz gibi oldu. Sonra ben bunu aldım, böyle çok kaynar bir şeyin içine attığımda ne olacak? Çatlayacak değil mi? Yani parçalanacak. Buradaki fiziksel çözülme de bu. Yani buna bir diğer adıyla mekanik de denir. Mekanik parçalanma da denir. Bu da en fazla çöllerde oluyor. Neden? Çöllerde günlük sıcaklık farkı çok yüksek. Gündüz çok sıcak, gece çok soğuk. E, günlük basınç farkları oluşuyor. Sıcaklıkla basınç ters orantılı. Sıcaklık değişiyorsa basınç da değişiyor gün içerisinde. Fark oluşuyor. Bir de bir kız ismi var. Meltem. Bu ismin e, De şuradan geldiğini söylüyoruz. Bu günlük ve devirli bir rüzgar. Şimdi devirli ne demek? Ee, şimdi hani böyle ikramiyeler devreder ya bir sonraki haftaya falan. Şimdi bu şöyle bir şey. Bakın. Şimdi iki tane farklı şekil var şurada. Şu gündüz. Şimdi şekil bize neyi gösteriyor? Şöyle bir bakın şekle. Buradan bir, bir şey çıkartmaya çalışın. Bir kere nereden estiği belli değil mi gündüz? Denizden karaya doğru esiyor ki zaten adı da deniz meltemi olmuş bakın. Peki niye denizden karaya doğru esiyor? Çünkü rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca eser. E burada ne var? Yüksek basınç merkezi olmasının nedeni denizin gündüz daha soğuk olması karaya göre. Basınçla sıcaklık ters orantılı dedim ya. Sıcaklık düşükse basınç fazla oldu, yüksek basınç oluştu. Buraya doğru esti. Peki gece ne oldu? Gece arkadaşlar karalar çabuk ısınıp çabuk soğuduğu için kara burada sıcakken burada kara birden soğuk oldu. Ee, gece daha soğuk oldu ve yüksek basınç oluştu. Bu sefer de Meltem rüzgarının yönü değişti. Devirli dememizin nedeni bu. Gün içinde yön değiştiriyor olması. Güneş ışınlarının yere düşme açısı sabahtan akşama kadar değişir. Yere düşme açısı. Bu durum sıcaklıkların, az önce söylediğim günden sıcak ve soğuk saatini söylemiştim. Ve cisimlerin gölge boyları, bu da önemli. Şöyle altını kalınca çizeyim. Gölge boyunuzun en kısa olduğu an ne zamandır? Az önce yanlış dediğiniz saat burada doğru. Yanlış dediğimiz saat burada doğru. on iki gölge boyumun en kısa olduğu an. Peki gün içinde nasıl değişiyor gölge boyum? Güneş buradan doğdu. Doğudayken yani öğleden önce benim gölgem batıyı gösteriyor. Ne kadar eğik gelirse gölgem o kadar uzun oluyor. Sonra güneş tepeye geliyor. Güneş tepedeyken gölgem en kısa oluyor. Batıya geçiyor güneş. Batıya geçtiği zaman da benim gölgem doğuyu gösteriyor. O zaman gün içinde böyle gölgede böyle bir değişiklik var. Güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumu değişiyor. Yani şu şekli çizmiştim ya. Bir burada oluyor, bir burada oluyor, bir burada oluyor. Ee, öğle vakti de en yüksek konuma ulaşıyor. Bir de yerel saat farkı diye bir şey var arkadaşlar. Bu ne demek? Bakın yerel kelimesi, yerel televizyon kanalı, yerel gazete, yerel takım. Bunların hepsi e, belirli bir bölgede, yani daha dar bir alanda faaliyet gösteren şeyler. Yani o bölgeye ait. Yerel saat farkı dediğimde şu. Şimdi bir yerin doğusunda bulunan yerler güneşi daha önce görüyor. Doğusunda bulunan yerler güneşi daha önce görürken batıda bulunan yerler güneşi daha sonra görüyor. Gelin bir örnek verelim. Şimdi Türkiye'de yaşıyoruz ama Japonya. Japonya güneşi daha mı önce görüyor, daha mı sonra görüyor? Japonya Türkiye'nin doğusunda. E, güneş doğudan doğuyorsa o zaman orada güneş daha erken doğuyor. Batıda daha geç doğuyor. Bu da neye yol açıyor arkadaşlar? Şimdi doğuda güneş erken doğduysa Saatin de doğuda daha ileri olduğundan bahsedebiliriz, değil mi? Bakın burada da ifade edildiği gibi doğuda ileri, batıda geridir saat. Örnek bir tane gene aklınızda kalması açısından. Mesela yılbaşı kutlamaları e, esnasında atıyorum biz öğlen saatlerindeyiz diyelim. Televizyonu açıyoruz. Haberlerde diyor ki Avustralya yeni yıla işte büyük kutlamalarla girdi diye. Avustralya nerede? Türkiye'nin epey bir doğusunda. Orada saat ileri olduğu için Avustralyalılar atıyorum iki bin yirmi dörde girmiş oluyorlar. Biz iki bin yirmi üçte olmuş oluyoruz. Şimdi bununla ilgili burada bir pratik yapacağız. Avustralya'da burası. Bilmeyenler için söyleyeyim, burada harita bilginizin ne kadar üst seviyede olduğunu bildiğim için bunu e, belirtmekte fayda gördüm. Şimdi e, saati en ileri olandan, en ileri olan burası değil mi? Yani en doğuda olan. Sonra batıya doğru gideceğim. Aslında kolay bir soru değil mi? Bildikten sonra kolay bir soru. üç bir dört iki. Bir de otuz ve altmış derece enlemleri çevresinde dinamik basınç kuşakları oluşur. Bunu birazdan harita üzerinde göstereceğim. Sürekli rüzgarların ve okyanus akıntıların hareket doğrultusunda sapmalar oluşur. Rüzgarlar ve okyanus yönleri sapıyorlar. Kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına, güney yarımkürede hareket yönünün soluna sapıyorlar. Dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için arkadaşlar. Gelin şimdi hem e, bu basınç merkezlerine hem de rüzgarların sapmasına bakalım. Şimdi sıfır derecede termik alçak basınç kuşağı varmış. Neden? Bir kere sıcakla basınç ters orantılıydı ya. Sıcaklık yüksekse basınç ne olmuş? Az olmuş bakın. Alçak basınç. O zaman ekvator sıcak olduğu için burada alçak basınç oluşuyorsa, ki bunu ifade etmiş burada bakın, termik demiş. T de diyebilir sadece. Bu dünyanın şekliyle ilgili arkadaşlar. Ekvatorun sıcak olmasının temel nedeni dünyanın küresel şekli. Aynı şekilde burada da bir termik var bakın. Burada niye yüksek basınç oluşmuş? Çünkü burası soğuk. Burada basınçla sıcaklığın ilişkisine dayalı olarak gene bir yüksek basınç kuşağı oluşmuş. Bu da dünyanın şeklinden kaynaklı. Ama şuradakiler otuz ve altmıştakiler, yani şunu söyleyemezsiniz. Hocam burada yüksek basınç var, demek ki otuz derece soğuk bir yer diyemeyiz. Çünkü buradaki basınç oluşumu sıcaklıkla ilişkili değil, dinamik dünyanın dönüşüyle ilişkili. Çok ayrıntısına girmiyorum çünkü basınç konusu iklimin içerisinde ayrıntılı ele alınacak bir konu olduğu için ona o zaman bakarız. Bir de rüzgarlar var burada bakın. E, Alize rüzgarı, batı rüzgarı, kutup rüzgarı adı verilen sürekli rüzgarlar var bu basınç merkezleri arasında esen. Bunların da şu an için bilmemiz gereken sadece yönlerinin, bakın kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına, güney yarımkürede hareket yönünün soluna saptığı, ki bununla ilgili Barış Manço'nun bir videosu var. YouTube'da Barış Manço su deneyi diye yazarsanız, Barış Manço Afrika'ya gidiyor. Kenya'da Bir deney yapıyor. Şöyle bir tabela var Kenya'da. Ekvator yazıyor. Şöyle koy-, koymuşlar. Bunun şu tarafına geçtiğiniz zaman kuzey yarımküredesiniz. Bir adımlı oluyor bu. Bu tarafına geçtiğiniz zaman da güney yarımküredesiniz. Burada suyun dönüşündeki farklılığı gösteriyor. Oldukça ilginç, çarpıcı bir şey. Bu arada az önce gösterdiğim şekil bir kere daha görün. Peki güneşin doğuş saati Erzurum, Ankara, Çanakkale'de hangisinde daha erken doğuyor? Artık biliyoruz değil mi? Doğuda daha erken doğduğu için Erzurum'da daha erken, Ankara ve Çanakkale diyebiliriz. Peki şimdi bir de yerel saat üzerine biraz konuşalım. Çok ayrıntılı konuşmayacağım. Az önce söyledim ya. E, sadece bilgileri konuşalım. Yani üzerini çizelim. Bir yerin yerel saati güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumuna göre belirlenir. Yani şuna göre belirlenir. Güneş en tepedeyken saati on iki kabul edersem orası için oranın yerel saatini söylemiş olurum. Aynı boylam üzerindeki noktalarda şöyle düşünürseniz güneşin karşısına aynı anda geçtiklerinden bu noktaların da yerel saatleri aynıdır. Meridyenler arasında da dört dakikalık bir yerel saat farkı vardır. Bu nereden geliyor? Niye dört dakika? Niye iki dakika değil? Gelin ona bakalım. Şimdi üç yüz altmış derece dönüyordu ya dünya kendi ekseni etrafında. Ne kadar sürüyor? yirmi dört saat. Peki bir saatte kaç derece döner dünya? üç yüz altmışı yirmi dörde bölerim. on beş derece döner. E bir saat altmış dakika. altmış dakikada on beş derece dönerse bir derece dönmesi için altmışı on beşe bölüyorum, dört dakika çıkıyor. Şöyle sorularla karşılaşırsınız. Dünya kendi ekseni etrafında yirmi dört saatte değil de kırk sekiz saatte dönseydi gene dört dakika mı olacaktı iki meridyen arası bir derecelik fark? Hayır. Daha uzun süreceği için sekiz dakika olacaktı. Sonra e, bir örnek. Şimdi Ankara'da öğle vakti yaşanırken yani saat on iki iken mesela burada saatleri de yazalım. Şimdi şurada saat sıfır altı olabilir. Burada saat dokuz olabilir. Burada on olabilir. on üç olabilir. on beş olabilir. on sekiz olabilir. Şimdi saatin sıfır altı olabileceği ya da şeyden başlayalım. on sekiz olabileceği. Saatin en ileri olacağı yer bunlardan hangisi olur? En doğuda olan olur değil mi? En doğuda hangisi var? Ha, geldik harita bilgisine. Ee, en doğuda Japonya var. Yani Tokyo. O zaman Ankara'da öğle vakti yaşanırken aynı anda diğer şehirlerde güneşin konumunu eşleştirdiğimde bir Tokyo olacak. Gelelim şimdi en doğudan batıya doğru gelelim. Hindistan'a geliyorum arkadaşlar. Yani iki Hindistan oluyor. üçe geliyorum. üç hangisi oluyor? Iğdır. Bakın Türkiye'ye geldim. Iğdır oluyor. Ee, sonra nereye geldim? dörde geldim. İzmir oluyor. Sonra daha batıya gittim. Londra'ya geldim. beş oluyor. En batıda olan da Rio, Brezilya oluyor. Şöyle yapayım. Tamam.
Peki, e, bunları geçiyorum. Şimdi arkadaşlar, e, dünyanın günlük hareketinin sonuçları bunlar. Çalışırken mutlaka, mutlaka yazarak çalışın. Burada videoda anlattıklarımı yazarsanız e, benimle beraber izlerken çok daha kalıcı ve verimli olacaktır. Bir sonraki e, videoda sizde dünyanın yörünge yıllık hareketini konuşacağım ki bu konuda zaten sınav kapsamını hemen hemen tamamlamış olacağız. Mutlaka takipte kalın. E, hepinize bol şans, iyi çalışmalar, görüşürüz gençler.